Şişe. Evet, şişe buradaysa şişeye bir bakalım. <clears throat> Evet, notumda da var. Bir dakika, 15 günü geçmiş mi o? 15 günü. 19 Ocak herhalde geçmiş. Evet. 7 Şubat'ta bakmışız en son. 7 Şubat'ta bakmışız. Tamam. Şişe hissesinden devam ediyoruz arkadaşlar. Şişeye bakıyoruz. Hızlı hızlı gidiyoruz. Şimdi şişenin herhalde 7'leri falan vardı değil mi? 7,5 7 oralarda bir oyalanacaktı. Bu hedef görmüştü. Bir ara iyi bir yükseldi bu. Ondan sonra bir şişeler birleşti. Cam sektörleri şişeler birleşti. Şişeyle birleşti daha doğrusu. Ondan sonra onlar öyle bir kaldı. Hatta bu bir yerden çok zarar edenler oldu galiba değil mi? O cam sektöründe hangisiydi hatırlamıyorum ama Denizli cam mıydı? Neydi? Yanlış hatırlamıyorum. Dencim. Ondan filan zarar edenler de oldu herhalde. Daha az lot verdiler herhalde onlara. Evet, biz bir takım sıkıntılar oldu. Benim <laughs> hatırladıklarım bunlar. Anıları canlandırıyorum. Evet. Şişeye şimdi bakacağız. Girebilirsek. Evet. İ ile kabul etmiyormuş. I ile. Tamam. Peki. Evet, 7'ler doğru. Tamam, bakın. Ezberlemişim artık. Şimdi arkadaşlar şişe hissesi burada destekte. Destekte, bu da yine trade fırsatı veriyor. Yani bu da aşağı yukarı hareketleri var. Şişe hissesi kötü bir hisse değil arkadaşlar. İleride önü açık güzel hisselerden bir tanesi bana göre. Yalnız buralarda hani endeksin durumu malum. Aşağı yukarı hareketler yapabilir. Bu ara dalgalanmaya şişede dahil olabilir. Ben şimdi trend aralığını söyleyeyim size. Onu şey yaparsınız. Zaten söylememe de gerek yok. Burada trend hazır çizili. Bakın şu anda burada bu hareketleri yapacak. Kırarsa ileride endeksin durumuna göre iyi yerlere gider yani. Şimdi arkadaşlar şişenin burada hemen desteğe direnci var. Buralar kaç para? Şuraları destek. Hemen burayı destek yapmış zaten 7 lirayı. Yukarıda da 8 lirası var arkadaşlar. 8 ve biraz fazla olabilir. 7-8 bandında. 7 ve 8. Hemen biz şişeye ne demişiz onu da bir hatırlayalım. Şişe 7-8 bandında görünüyor. Aşağıda 7'si güzel destek. Bak 7, 8-20 bak duruyor. Olduğu gibi duruyor. Bu bantta şu anda. Ama 6'sı var teminat. Ne olur ne olmaz. Tutar burada tepki alımı yapar. Bir 6 yok. Ha, varmış tamam. 6'sı var. Tamam. Çünkü burası trendi. 7 lira trendinin desteği. Ama kötü desteği değil. İstenirse yani değmek isterse 6 liraya getirebilirler. Oraya da bir teminat olsa fena olmaz. Peki. Şimdi şişeyi yapıştıralım hemen şuraya. Destekte arkadaşlar tepki alımı yapabilir gibi görünüyor. 8-8.20'ye kadar yukarıda görebileceği seviyesi var.
Bir bakalım 8.20 dedik ama şurada 8'i var. 8.20 spekülatif yalnız. Yani 8'e kadar diyelim de biraz fazla yapabilir diyebiliriz. Şimdi 8.20 olmaz da 8 de olabilir. Çünkü şurada kesen bir yer var bunu. Her zaman burayı aşmış. Burada da belki aşabilir ama aşmadığını düşünürseniz yine 8'leri var. 8, 8, 10 var. Şimdi o zaman buna 7-8 diyebiliriz. 7-8 bandında. 7-8 diyesim var benim. 7 ile 8. Kilit rakam bunlar. Bir de aşağıda arkadaşlar kötü seviyesinden bahsettik. Şu anda söz konusu görünmüyor bakın. Burası teminat seviyesi. Hani gelirse alım fırsatları falan değerlendirebileceğiniz seviye. Gelirim demiyor ama endeks kaynaklı ya da başka bir sebepten dolayı, yani olağan dışı sebeplerden dolayı ya da manipüle vesaire gibi durumlarından dolayı gelebileceği kötü seviyesi arkadaşlar orası. Orası neresi arkadaşlar? Orası bakın şuradaki trendten zaten kestirdim mi buradan çıkıyor bakın. Buranın en kötü seviyesiyle buranın direnci. Kestirelim buraları. Kestirelim buraları. Bakın normalde burada 7'leri veriyor burada. Ama burada manipüle edilebilecek, gördünüz mü? Şurada bir seviye var, kayma var. Görüyor musunuz? Yaparsa bunu yapabilir. Orası da herhalde 6 lira mı olur? 6.50. 6.50 görünüyor. Ama bana kalırsa şuradaki trendin desteğine kadar 6 liraya kadar, 6 belki 6.20'ye kadar önlem alınsa fena olmaz. Gelirse oraya gelir gibi görünüyor arkadaşlar. En kötü seviyesi. Onun dışında 8 lira görünüyor. 8 lirayla 7 lira bandında 6 liraya da bir teminat olsa fena olmaz. Çünkü arkadaşlar burası dip seviyeleri. Mevcut endekste görebileceği dip seviyeleri. Hatta ben size şu şekilde izah edeyim onu. Şu şekilde bakın burada bir trendi var. 7-8 trendi işte. 7-8 trendi şu. Burası neresi biliyor musunuz? Burası şurası. Şu. Evet, burada görebileceği en kötü seviyesi. Buralarda işte 6 liralar bakın. Şu. Şimdi daha önceden evet 5.95 6 kötü seviyeleri. Bunu arkadaşlar şuradaki direncin şuradaki desteğiyle de bakın şuradaki şeyle de anlayabiliriz. Yani burada güzel desteğin olduğunu söylüyor. Buradaki kaymayı da yaparsa yine şuradaki kaymayı yaparsa en kötü yerler 6 liralar görünüyor. Bakın 6 lira görünüyor. 6 lira. Evet, durum bu arkadaşlar. Başka da bir şey görünmüyor. Hatta onu şöyle de yapabiliriz. O 6 liranın niye 6 liranın hani ben diyorum ya 6 liraya teminat ayıralım. Niye ayıralım arkadaşlar? Şimdi bu yakın trendde görünmüyor. Aldatıyor yakın trend. Ama geniş bantta bakıldığı zaman o 6 liralar görünüyor. Bakın. Şimdi burada görünmüyor. Tamam. Burada 7 ile 8 görünüyor. Buradan bahsedemiyoruz. Hani şey yapmadığımızı varsayalım. Ben şimdi Genel bazı şeyde gözümle bakıyorum, gözümle görüyorum yani. Gözümle çizmeden görüyorum öncesinden ki ama yine de size göstereyim ikna <laughs> etmek için sizi. Şimdi arkadaşlar şurada bakın bir trend var normalde. Oluşturduğu bir trend var. Burada da güzel destekleri var bakın şuradan gelen. Bakın buralar 6 liraları gösteriyor, görüyor musunuz? Yani hepsini silelim. Hepsini silelim. Şurada güçlü destek olarak 6 lira görünüyor. Yani 6 liranın altı da görünmüyor yalnız. Onu da söyleyeyim yani. Evet bakın sileyim. Burada aslında böyle görünmeyen bir trend var. Şuradan gelen trend. Bu trendin devamı da buralara dayanıyor zaten. Bakın şuraya dayanır. Bunu uzatayım ben, aşağılara kadar gelir. Aşağıda değer bir yere yani. Yani dolayısıyla en kötü seviyeler bunlar arkadaşlar. 6 lira kötü seviyesi, 7 ve 8 bandına tepki alımı yapabilir. 8'leri belki görebilir. 8 ve 8'e yakın bir seviye. Biraz da endeksin durumuna bağlı. Yani son durum bu arkadaşlar. Başka bir şey görünmüyor. Başka bir şey yok. Yukarıda ileride gidebileceği daha fazla seviyesi olabilir mi? Evet olabilir. Endeks iyi olduğu zaman hissenin şu anda burada oyalansa da ileride gidebileceği endeks düzeldiği zaman seviyesi olabilir. Çünkü trendi yakın zaman için yine de yükselişte de olsa da dalgalanmaya dikkat edelim diyorum arkadaşlar. Ve geçiyorum bu hisseyi de. Bu hisseyi de geçiyorum. 7 ile 8 bandında. Geçtim. Başka hisseden devam edelim. Başka hisseden devam edelim. Evet. Hangi hisseden devam edelim? Hocam Konya'nın hali ne olacak demiş. Konya'nın hali ne olacak ya? Konya'da ne var ki? Bir şey yok ki Konya'da. Ne olmuş ki Konya'ya? Ne demiş? Şişe hisselerin geri alınacağı yönünde yönetim kararı kurulu çıkma durumu oldu. Küçük yatırımcıyı nasıl etkiler hocam? Ya şişe arkadaşlar söylediğim gibi kötüsü belli, iyisi belli. Yani şişe kötü bir hisse değil zaten. Ya en kötü seviyesi de söylediğimiz gibi yani. Ben yukarıdan bahsetmedim hani aşağının önlemini unutmayın diye. Dönüşe geçtiği yerde endeksin bakarız tekrar. Yani kötü bir hisse değil ki şişe. Evet, yukarıda gidebileceği seviyeleri de var yani şişenin, onu da söyleyeyim yani. Şişenin yukarıda gidebileceği seviyeleri var bak. Ben söylemedim bugün. Söyleyeyim mi? Bahsedeyim mi ondan da? Bak şişenin şu anda giremediği bir bandı var. O banda girerse şişenin çok güzel yükselişi var. Bak şu banda giremedi bak. Söylemeyecektim ama söyleyeyim bari. <laughs> Bak şişe bu banda giremedi. Girerse burada gidebileceği ileride yeri var. Ama ileride olduğu için ben söylemedim. 10 lira bak. 10 liraya kadar gideri var şişenin. İleride.
Evet. Ama 8-8.20'nin üstüne attığı zaman bu banda girerse var. Biraz zaman alacak gibi. O yüzden ben söylemedim ama yazalım isterseniz. Ama daha önce ben yazmışım buna zaten 9.40. 9.40 yazmışım zaten. 10 lira görünüyor. İşte 9.40 işte yazmışız zaten. 9.40 ve 10 lira arası bir seviyesi var. Evet. Yani ileride işte şimdi önlemini alırsın. Daha sonra ileride görünüyor yani. Evet. Başka hisseden devam edelim. Ben şimdi çok ümitli konuşmuyorum arkadaşlar size. Evet. Yani amacım şey değil yani. Şov peşinde değilim biliyorsunuz. Önemli olan sizin zarar etmemeniz benim için.